Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere değişik oyun bölüm beş çekiyoruz arkadaşlar. Yanımda Umut var. Merhaba Umut.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, ismi Paper Toast diye bir tane oyun arkadaşlar. Onu çekiyorum. Ee, arkadaşlar Umut da yarınki çekeceğimiz videonun, hatta bu videonun sonra direkt çekebileceğimiz bu oyunu indiriyor.
Do twice to D.
Kendisi.
Hey, this isn't recess.
The Games. Bu ne amına?
Küfür etme oğlum.
Küfür et.
Lanet olası.
Aa, attım.
İlk kez.
Hı.
İlk kez.
Ama oğlum yamuluyor ya.
Ver yapayım.
Hey, watch it.
Öyle mi atacağız amına? Şöyle atacağız. Yam Aha.
Falso vererek.
Evet.
Oha, çok falso verdi. Hey bak, buna göre bu rüzgar üflüyor.
Üflüyor da işte kardeş, oraya atmaya çalışıyor.
Bak gördün mü, şimdi buradan üfleyecek. Hı?
Ha, attım bak.
Tamam, direkt fırlat.
Yamultuyor kardeş. Şöyle fırlatak.
Kanka bir ver.
Şöyle mi fırlatacağız?
Watch it. I'm trying to work.
Bir ver. Ana anladım kanka, iyi bak. Dur ya, daha demin olduydu, bir dakika.
Yok öyle değil.
Oha.
Watch it. I'm trying to work.
Neyse.
Hey, watch it.
Oyun yüklendi bu arada. Ben de bu oyunu inceleyeyim.
Stop it, I'm trying to play Ragdoll Blaster on my iPhone.
Ne diyor abi?
Vallahi bilmiyorum. Ne diyorsun teyze?
Hey, watch it.
Ne diyor?
Hey watch it diye bir şey dedi. Aha girdi. Sizin açsana Umut. Daha girmedi. İndir aşağı. İndir lan. Aha girdi. Yemin ediyorum ki girdi. E S I açtım tabii oğlum. E S I'da bile.
Bu nasıl yapılıyor la?
Arkadaşlar to Troll Face Question. Onu çekmemizi isterseniz yorumların altına yazın.
La yapamıyor ya, ne yapacağız?
Watch it. I'm trying to work. Watch it. I'm trying to work.
Arkadaşlar bir kişi yorum atarsa çek diye çekeceğim.
Watch it. I'm trying to work.
O şuraya atıyoruz, oraya gidiyor ya.
Watch it. I'm trying to work.
Şöyle atacağız herhalde. Bir dakika. Şöyle. Girmiyor. Heh. Ya yamulttu ya.
Şöyle mi atacağız? Aha, attım. En, en yüksek rekorum iki. Bu arada. Bak, kaç dakika?
Yavrum oynamıyor. Bu oyunda.
üç dakika on.
Arkadaşlar yüklediğim oyun çok zor.
Benimkisi daha zor.
Watch it, I'm trying to work.
Aha attım. iki.
Ver. Sen de oyuna bak.
Ver. Oynasın bana. İsmini girmemişsin oğlum.
Oha. Uuu, veremedik falsoyu da.
Kanka ismini Cix yapıyor.
Ne?
Hey, watch it.
Cix yaptım. Tamam. Submit.
Bir tane attık.
Playing machine. Ne yapacağız şimdi? Oyun bulacağız.
Hey, watch it.
Bul bul, tıkla ona. Tıklayamadım.
Ne yapacağız?
Tıklayacağım oğlum işte.
Ha, o, o kapanmadan mı tıklayacağız?
Bir sürü oyun var daha yapabilirim.
Watch it, I'm trying to work.
Zıpla. Odun gel. Odun gelince zıplayacağız.
Ha anladım, tamam.
Oha çok verdi.
Stop it, I'm trying to play Ragdoll Blaster on my
Şimdi kardeş bu ne?
Jump
iPhone.
Hı.
Vice Saudi.
Bunu ne yapacağız?
Bilmiyorum. Görmedim.
Hey, watch it.
Uf. Videoda görürsün ne güzel attım. Daha demin ne güzel attım. Videoda görürsün.
Atladım oğlum şeyi oldu ya.
Ver.
Allah Allah. Ver ben geçeyim şuraya. Bak şimdi şurada.
Bak.
Hey, watch it. Watch it, I'm trying to work.
Çok güzel atıyoruz ya.
Hey, watch it.
Vurma.
Aa, geçti geçti. Oğlum oyun çok kötü ya.
Hangi?
Evet tamam. Aha iki yaptım, üç yapacağım.
Ya.
Üç yapacağım, üç yapacağım, üç yapacağım.
İyi bunu.
Yaptım, hayır.
Ver babana.
Hadi Umut sen de oyunu da bitirek. Oyunu sileyim.
Sil. Arkadaşlar oyun oynamayacağız.
Şimdi yapınca bitiyor yani.
Oo. Allah belanı.
Watch it, I'm trying to work.
Ya bir sus ya.
Hadi be. Uf.
Tamam, videoyu bitiriyorum daha kaç
Watch it. I'm trying to work.
Bir dakika.
dakika oldu?
Evet arkadaşlar, videomuz altı dakika olmuş.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.